Edmondo De Amicis. Çocuk Kalbi. Baca Temizleyicisi Çocuk. 1 Kasım Salı. Dün akşamüstü Padovalı çocuğun başından geçenleri okumak isteyen Silvia'nın öğretmenine hikayeyi götürmek için okulun kızlar bölümüne gittim. Tam 700 kız öğrenci var burada. Azizler Bayramı ve ölülerimizi anma günü olduğundan tatile girmiştik ve oraya vardığımda kızlar neşe içinde dağılmaya başlamışlardı. İşte o sırada güzel bir olaya tanık oldum. Okul kapısının karşısında, yolun öteki tarafında, omzunda çuvalı ve kazıma aleti asılı, yüzü gözü kapkara küçük bir baca temizleyicisi çocuk tek kolunu duvara dayamış, yüzünü koluna gömmüş, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. İkinci sınıftan birkaç kız yanına gidip "Ne oldu da böyle ağlıyorsun?" diye sordular. Ama çocuk karşılık vermiyor, ağlamayı sürdürüyordu. Bunun üzerine kızlar "Neyin var, niye ağlıyorsun?" diye tekrar sordular. Çocuk bir bebeğe benzeyen yüzünü kaldırdı ve ağlaya ağlaya birkaç baca temizlediğini, bunun karşılığında 30 lira kazandığını fakat paraları delik cebinden düşürdüğünü söylerken cebindeki deliği gösterdi. Eve parasız dönmeye cesaret edemiyordu. "Patronum beni döver" dedi hıçkırıklara boğularak ve başını yine koluna dayadı. Çaresizlik içinde ağlamaya devam etti. Kızlar üzgün bir ifadeyle ona baka kaldılar. Bu arada omuzlarında çantaları asılı zenginiyle fakiriyle büyüklü küçüklü başka kızlar yanlarına gelmişti. İçlerinden biri şapkasında mavi bir tüy takılı büyük bir kız cebinden 2 lira çıkardı. "Bundan başka param yok. Hadi yardım etmek için para toplayalım" dedi. Kırmızı elbiseli bir kız, "Bende de 2 lira var" dedi. "Hadi şunu 30'a tamamlayalım." Bunun üzerine birbirlerine seslenmeye başladılar. Amelia, Luigia, Annina. Bende 1 lira var. Kimsede para yok mu başka? Hadi çıkın paraları. Kimi çiçek, kimi defter almak için ayırdığı parayı getirip verdi. Yaşları daha küçük olanlar kuruşlarını getirip saydılar. Paraları mavi tüylü şapkası olan kız topluyor, bir yandan da yüksek sesle sayıyordu. 8, 10, 15. Ama para tamamlanamamıştı. Hepsinden büyük, öğretmen kılıklı bir kız 10 lira verdi. Kızlar pek sevindiler. Ama hala 5 liraları eksikti. İçlerinden biri, "Şimdi 4. sınıftakiler gelir, onlarda para vardır" dedi.
4. sınıfın öğrencileri gelince paralar yağmaya başladı. Herkes oraya birikmişti. Rengarenk giysiler, uçuşan tüyler, kurdeleler, lüle lüle saçlar arasında o gariban baca temizleyicisini görmek pek hoştu. 30 lira toplanmış olmasına rağmen hala para yağıyordu. Paraları olmayan küçükler de geri kalmamak için ablalarının arasından süzülerek çocuğa çiçek demetleri uzatıyorlardı. Birden kapıcı kadın belirdi ve müdüre hanım geliyor diye bağırdı. Bunun üzerine kızlar çil yavrusu gibi dağıldılar. İşte o zaman küçük baca temizleyicisi ortaya çıktı. Sokağın ortasında tek başına durmuş, gözlerini siliyordu. Ellerinde paralar vardı. Ceketinin iliklerine, ceplerine, şapkasına kadar her yerine çiçekler iliştirilmişti. Hatta çiçeklerin bir kısmı yerde, ayaklarının dibindeydi ve gayet mutlu görünüyordu.